Dostlar, bir önceki videomuzda Smack hile tespitinden bahsettik. Bayağı detaylı bir videoydu. Onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim pazar yeri ve D E X'e. Pazar yeri nedir? stepn go kullanıcılarının spor ayakkabılar, ayakkabı kutuları, kıyafetler, ham taşlar ve değerli taşlar gibi ürünleri satın alıp satabilecekleri merkezi olmayan bir pazar yeridir. Bütün bunlardan aşağı yukarı herhalde bahsettik bugüne kadar. Ee, konuyu baştan sona izlerseniz daha iyi olur dostlar. Üstüne ekleye ekleye gidiyor çünkü bunlar oyun içindeki karakterlerdi, malzemelerdi. Bunları satabileceğimiz pazardan bahsediyor. Pazar yerinde öğeler nasıl listelenir? Merkezi olmayan pazar yerinde öğeleri listelemek için kullanıcılar envanterlerine gidebilir ve öğeleri satışa çıkarmak için listele seçeneğini seçebilir. Gayet kolay. Listeleye basıyorsun ve satıyorsun. Pazar yeri ücret yapısı. Merkezi olmayan pazar yerinde aşağıdaki ücretler alınır. Platform ücreti iki, royalty ücreti yüzde dört. Yani toplam yüzde altı gibi düşünebiliriz. Bir kesinti olacak. Sen ayakkabıyı yüze satarsan doksan dört eline geçecek. Öyle anlaşılıyor. D E X, G G T, G M T işlem çiftleri ve likidite sağlar. Tamam. Merkezi olmayan likidite. stepn go içerisinde likidite sağlamak için sınırlı bir süre için merkezi olmayan likidite havuzu mev-, mevcut olacaktır. Merkezi olmayan likidite havuzundan elde edilen tüm gelirler periyodik olarak Schadenfreude havuzuna gönderilecektir. Tamam, burası, burada çok fazla bir detay yokmuş. Pazar yeri ile ilgili ayakkabılar, aksesuarlar, taşlar, maçlar alınıp satılabilecekmiş. Devam. Bir sonraki videomuzda cüzdan anlatacağız. Hadi bakalım.